Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Meteoroloji uyardı. yirmi iki ile sarı, üç ile turuncu uyarı yaptı değerli izleyicilerimiz. Meteoroloji ayrıca yirmi iki ile sarı, üç ile ise turuncu uyarı yaptı. İzmir, Aydın ve Muğla'da şiddetli rüzgar ile gök gürültülü sağanağın etkili olması bekleniyor. Çanakkale, Manisa çevreleri ile Balıkesir'in güneyinde de kuvvetli yağış etkili olacak. Rüzgarın Marmara'nın batısı ve güneyi, Ege bölgesi, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı ile Batı Karadeniz'in batı kesimlerinde güney yönlerden fırtına elli ila yetmiş kilometre, yüksek kesimlerde ise kuvvetli fırtına yetmiş ila doksan kilometre, yer yer yarım fırtına doksan yüz kilometre şeklinde eseceği tahmin ediliyor. Vatandaşların ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçması ile trafikte aksamalara karşı dikkatli ve tedbirli olmaları istendi. AFAD'dan tedbir uyarısı geldi değerli izleyicilerimiz. Meteorolojinin duyurusunun ardından AFAD'dan da uyarı geldi. Sel, su baskını, dolu, hortum ve fırtına gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olunması çağrısı yapıldı. Hava durumu potansiyel tehlikelidir. Tahmin edilen meteorolojik hadise olağan dışı olmamakla birlikte meteorolojik şartlardan etkilenebilecek faaliyetler konusunda dikkatli olunmalıdır. Hava durumu e, bu az önceki söylediğim değerli izleyicilerimiz sarı uyarının anlamıydı. Turuncu uyarının anlamı da şudur. Hava durumu tehlikelidir. Tahmin edilen meteorolojik hadise sıklıkla görülmemektedir. Hasar ve kayıpların oluşması muhtemeldir. Çok tedbirli olmalı. Güncel meteorolojik koşullar ve tahminler takip edilmelidir ki üç il için turuncu uyarı verildi. Değerli izleyicilerimiz, bunlar İzmir, Aydın ve Muğla turuncu kod ile uyarıldı, yani tehlikeli bir durum söz konusu. Değerli izleyicilerimiz, bu gelişmeyi sizlerle paylaştık. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.